Yemek kutusuna hoş geldiniz. Bugün sizler için pastanelerdeki şekerpareyi aratmayacak bir tarif veriyorum. Yoğurma kabımızı 125 gram tereyağımızı alıyoruz. 125 gram yaklaşık 8,5 yemek kaşığına denk geliyor. Daha sonra üzerine yarım su bardağı pudra şekerimizi alarak karıştıralım.
Butterfly landed on flower. She wanna some wings on the sofa.
Bir adet yumurtamızı da ekleyerek tekrar karıştıralım.
To live for a new place, a new that's just fancy, fancy.
3 yemek kaşığı irmik,
Yeah.
1 çay kaşığı kabartma tozu,
Your secret
1 paket vanilya,
me free from
2,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim.
I don't care about such a trivial life. Irresponsible love that
Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlayalım ve üzerine hafifçe bastıralım.
we don't need reality. Any single thing is momentary dream. That's why you just say I love you. Ooh, mm-hmm. Yeah. I know it doesn't go very fast things silly because I always said this better.
Pişirme kağıdı serili fırın tepsimize şekerparelerimizi yerleştirdik. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Şerbeti için tencereye 2 su bardağı şeker ve 3 su bardağı suyu dökerek 10 dakika kadar kaynatalım. 4-5 damla limon suyu ekleyerek birkaç dakika daha kaynatarak ocağı kapatalım. İlk sıcaklığı çıkan şekerparelerin üzerine ılımış olan şerbeti gezdirelim.
In order to find my love forever, we don't need a sound from me so far. We don't need to pay, we don't need reality, and we never need to say goodbye.
Şerbetini çeken tatlımız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.